169 liradan ücretsiz gözüküyor abi. Yükleye tıkladığım zaman artık GTA 5'e ücretsiz sahip olabiliyorum. Bakın 0 liraya GTA 5 şu an siparişimi ver dedim. Satın aldım. Kredi kartı, telefon numarası vesaire hiçbir şey girmedim. GTA 5'im var abi. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinize merhaba dostlarım. Ben Desparadoos. An itibariyle GTA 5 ücretsiz oldu ve ücretsiz nasıl indirebileceğinizi, kalıcı olarak nasıl istediğiniz bilgisayara kurabileceğinizi hemen gösteriyorum abi. Google'umuzu açtığımızda abi buraya Epic Games yazıyoruz ve arama kısmına girdiğimizde bakın şurada hemen Download Epic Games Launcher etiketi çıkıyor. Buraya giriyoruz ve Windows'a tıklıyoruz. Zaten direkt açılıyor buraya. Kaydet deyip indirin abi. Ben aynısını indirdim. İndirmesi bittikten sonra ona tıkladım ve Epic Games'i nereye kurmak istediğimi soruyor. İsterseniz lokasyon değiştirebilirsiniz. Yükle dedim. Dolmasını bekliyorum. Bu arada bu yöntemle sahte indirmiş olmuyorsunuz abi. Online oynayabileceksiniz ve aynı zamanda hile, virüs ve benzeri bir şey bilgisayarınıza bulaşma ihtimali yok. Yani güvenli, %100 güvenli ve %100 ücretsiz. Burada DirectX yükleniyor. Yani oyunun çalışabilmesi için gerekli şeyleri de beraberinde yüklüyor bu indirdiğiniz şey. Evet, şu an ilk yüklemesi tamamlandı ve böyle bir ekran geldi. Bekliyorum, yine tekrar buradan bir güncellemeleri kontrol edecek. Bu arada logosu masaüstüme düşmüş gördüğünüz gibi. Epic Games Launcher. Evet, 400 MB'lık bir güncelleme indiriyor şu an Epic Games Launcher'ın çalışabilmesi için. Bekleyeceğiz abi. Şöyle bir sıkıntı var. Ona da hemen değinmek istiyorum kankalarım. Aşırı bir yoğunluk olduğu için Epic Games yetkilileri Twitter hesaplarında sayfanın çöktüğünü ki size göstereyim bakın. Epic Games yazdım ya. Sayfaya girdiğim zaman sayfa çalışmıyor arkadaşlar. Sayfa çöküyor. Ama buna tıkladığınız zaman Desparadoos farkıyla indirmeyi başlatabiliyorsunuz abi. Bunu da çoğu insan bilmiyor şu anda. Uygulamayı indirdiğiniz zaman sizde belki kurulmayabilir. Çünkü sunucular an itibariyle çok yoğun. Tekrar deneyin abi. Eğer hata alırsanız akşam saatlerinde veya böyle sabah saatlerinde erken ya da geç saatlerde tekrar deneyin. Mutlaka çalışacaktır. Biraz yavaş inebilir ama. Çünkü çok yoğun şu anda sunucuları. Koskoca GTA 5 bedava olmuş abi. Bir zahmet yoğun olsun. Bazen indirme hızımın sıfırlandığını görüyorum. Bazense 20-30 KB gibi çok düşük hızlarla indirdiğini görüyorum. Ama indiriyor abi. Kankalarım indirmeyi tamamladı ancak şu anda ön gereksinimlerin yüklenmesini bekliyoruz. Kankalarım indirmemiz tamamlandı. Ön yüklenme de tamamlandığına göre artık launcher'ımız açılabilir. Artık Epic Games Launcher'a girebiliriz demek. Şu an ikisi de bittiği için bekliyoruz abi. Launcher kendi kendine açılacaktır zaten. Açılmazsa siz elle de açabilirsiniz.
Dol artık dol. Evet. Şimdi sizden bir hesap oluşturmanızı istiyor ya da varsa Facebook hesabınız ya da Google hesabınızda otomatik giriş yapabilirsiniz. Google hesabımla doğrulamayı yaptım abi şu anda. Kendi Google hesabımı bağladım ve uygulamaya tekrar dönüyorum. Bakın Google hesabına girdim. Yönlendiriliyor dedi. Hazırlanıyor dedi. Ve artık başlıyor abi. Evet. Şimdi bu yükleme konumunu seç kısmı, indireceğiniz oyun nereye kurulsun orayı seçiyorsunuz. Benim için C'ye kurulsun çünkü başka diskim yok zaten. Ana sayfaya geldim. Burada ne yapacaksınız abi? Bakın. Burada arama kısmı var ya. Buraya GTA 5 yazıp çıkan şeye tıklıyorsunuz abi. Bakın artı 18 yaş uyarısı verecek. Orada yaşınız yüksek göstereceksiniz. 169 liradan ücretsiz gözüküyor abi. Yükleye tıkladığım zaman artık GTA 5'e ücretsiz sahip olabiliyorum. Bakın 0 liraya GTA 5 şu an siparişimi ver dedim. Satın aldım. Kredi kartı, telefon numarası vesaire hiçbir şey girmedim. GTA 5'im var abi. Hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullanmanız dileğiyle dostlarım. Artık GTA 5'inizi kütüphaneye girdiğiniz zaman görebilirsiniz. Kalıcı, istediğiniz zaman istediğiniz bilgisayara tıklayıp yükle deyip kurabilirsiniz abi. Anlaşmayı kabul ediyorum. Yükle diyorum ve GTA 5'im inmeye başlıyor abi. Size bol keyifli günler diliyorum. İşinize yaradı biliyorum. Like atmayı ve yorumlarda teşekkür etmeyi ve olmazsa olmaz abone olmayı bana çok görmeyin dostlarım. Görüşmek dileğiyle bol Desparadoos'lu günler diliyorum.